Berard dediğimiz yöntem çocuklara belirli aralıklarla işitsel algılarını arttıracak fonda ve modülasyonda bir müzik dinletilmesine bağlı. Çocuklar kulaklıkla dinledikleri zaman bir süre sonra onların işitsel algıları artabiliyor, işittikleri akıllarında daha fazla kalıyor, zihinsel olarak da onların gelişimleri daha yukarıya taşınabiliyor. Bu testin özelliği öncelikle onların belirli bir tonda, belirli bir modülasyonda müzik dinlemeleri olduğu için çocuklar bu müziği dinlerlerken onlara oyalanabilecekleri bir takım kağıt oyunları verebiliyoruz, bir takım uğraşabilecekleri yöntemlerle sıkılmadan bu müziği dinlemelerini sağlıyoruz. Yaklaşık yirmi seans ki her biri yarım saatten oluşan bu yöntemi uyguladıktan sonra yavaş yavaş çocuklarımızın daha rahat işittiğini, sözel konularda daha rahat başarılı olduklarını, dinlediklerini anladıklarını görüyoruz ki bir süre sonra bu bizim ülkemizde ki gerçekten fazla oranda gördüğümüz işitsel eksikleri tamamlıyor. Bu çocuklar daha rahat düşünebiliyor, daha rahat öğrenebiliyor ve işittiklerini de daha az oranda unutabiliyorlar. Bunun yanında ezber yetenekleri artıyor, öğretmeni daha iyi dinleyebiliyorlar, kitap okuma oranında da artışları gözleyebiliyoruz. Bunun için işitsel algı yönteminde biz çocuklarımızda daha iyi sonuçlar alabiliyoruz bu yöntemle.